Yani. Tesla da hasar yedi boş yere. Şu buggy'yi alsana abi.
Acayip kasıyor ya. Araba geldi.
Bug'lı araba. Bunlar onlar bunlar onlar.
Help!
Durdu eğimde. Arabanın arkasında kit basıyor. Burada.
Watch out!
Bastı canını. Sana bakıyor. Tesla'nın arkasında. Sağda araba.
Their vehicle is smoking!
Ve şu killleri çekmem lazım.
Awesome.
Lan beni kim vuruyor kanka?
Benim yanımda bir tane baygın var. Bunu sisliyor. Bunu tutmayı deneyecek. Geldi. Koşuyor. Önce beni çekecek.
Nerede?
Çok iyisin sen.
Çok iyisin lan.
Beni alabilir misin?
Sağlı koşacağım.
Biraz geri çıkayım.
Ay.
Ben senden hiç ayrılmamam lazım ya. İki araba.